Arkadaşının kafasına çekiçle vurdu. Arkadaşı öldü ama o rahat tavırlarıyla dikkat çekti. 59 yaşındaki Binali Uluçam Bursa'da yaşıyordu. Eyüp T. ve iki kadınla evinde buluştular. Alkol aldılar. Nedendir bilinmez tartışmaya başladılar.
Dört kişi birbirlerine girmişler. İşte kavga esnasında iki yaralı, bir ölü.
Eyüp T. eline geçirdiği çekiçle Binali Uluçam'ın kafasına vurdu. Adam can havliyle kendini zemin kattaki evinin penceresinden dışarı attı. Son nefesini verdi.
Eşim haber verdi. Orada birisi yatıyor diye ölmüş galiba.
Komşuları polisi aradı. Arkadaşının ölümüne sebep olan Eyüp T. gözaltına alındı. Ancak bir hayli rahat görünüyordu. Bir ara bacak bacak üstüne attı.